Rüyanda beyaz kedi görmek ne anlama gelir? Sevgili takipçilerim, rüyanda beyaz kedi görmek, iş hayatında elde ettiğin başarıları kıskanan kişiler olabileceğine işaret eder, fakat bu kişiler sana zarar veremez. Aile hayatındaki mutluluğunu kıskanan kötü niyetli kişiler, seni ve sevdiklerini birbirine düşürmeye çalışsa da başarılı olamayacak ve sadece kendilerini yıpratacaklardır. Rüyanda kara kedi görmek, aile hayatında büyük tartışmalara ve sorunlara yol açabilecek bir kişi olduğuna işaret eder. Yakın zamanda kardeşler arasında ciddi bir tartışma yaşanabilir. Bu olayların büyümesini istemiyorsan, bu kişinin haneden uzaklaştırılması faydalı olacaktır. Rüyanda eve kedi girmesi, hane içinde laf taşıyan ve eşleri veya kardeşleri birbirine düşürmeye çalışan bir kişinin varlığına işaret eder. Bu kişi yakında haneden uzaklaştırılacak ve yaptıklarının cezasını yalnız kalarak çekecek. Aynı zamanda sıkıntılı bir dönemin başlayacağı, kazancının azalacağı ve üzüntülü bir ruh haline bürüneceğin anlamına gelir. Rüyanızın tabirini öğrenmek istiyorsanız yorumlara yazın, gün içinde yorumlayalım. Videomu beğenmeyi, sevdiklerinle paylaşmayı ve kanalıma abone olmayı unutma. Biz bir aileyiz ve birlikte büyümek çok kıymetli. Esen kalın.